Harika bir mırmır ve sarpa sürüsü. Pardon. Sonra çekeriz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, havalar soğudu. Dalma işine biraz ara vereceğiz galiba. Balığa devam tabii ki. Balık olduğu sürece. Biraz daha şöyle sıcak bir ortamda balıktayız. Emaar akvaryumdayız. Emaar akvaryumu geziyoruz bugün. Hep birlikte izleyelim. Bakalım neler var. İyi seyirler. Evet, giriş güzel bir animasyonla beraber. Gerçek balıklar da var. Neler var burada? Mırmır var. Karagöz var. Evet, izmaritlerimiz var. Evet, izmaritlerimiz var. Karagözler. Mera güzel.
Kayıp balık.
Evet, girişimiz.
Yapabiliyoruz.
Çok güzel bir istirahat yeri. Karagözler. Balıklarla beraber oturalım biraz. Karagöz ve bu neymiş bakalım. Bunu takipçilerimize soralım, bu balığı ben de bilmiyorum. Evet, body'ler. Dalış başlamış. Dalabiliriz. Evet, girişte bizi güzel bir mera karşılıyor. Güzel kayalık yer. Karagözler var.
Ağzını açıp kapatıyor, yapıyor bize.
Sarpalar. Evet, güzel. Bu neymiş? Bunu ben yine bilmiyorum. Bakalım. Evet, sarpalar var.
Geçti.
Evet, sırayla bakacağız abi gözüm. Şimdi burada bakalım neler var. Evet, meramızda burada neler var? Mırmırlar var. Geziyor. Dipte yemleniyorlar.
Çok güzeller.
Sarpalarımız var. Vatoslar var.
Vatozlara bak. Yerim ben onları, vatozları.
Evet. Çıplak akyalar da geliyor.
Nereden biliyor bu balıkların adını?
Çok güzel.
Yedi bile. Evet. Ben gerçek manada yemiyorum onları.
Evet.
Merak etmeyin.
Güzel bir alay ve arkasında da köpek balığımız var.
Köpek balığı. Köpek balığı. Kedi köpek balığı. Kedi köpek balığının burada ne işi var?
Evet, meramızın arkasında da güzel sürüler var.
Tatlı balık.
Karagözler.
Köpek balığı var şurada. Tam köpek balığı var.
Evet, orada da köpek balıklarına bakalım. Evet, burada anemon var. Arkadaşlar buna dikkat. Bir kere dokundum. Fena yaktı.
Anne diken balığı.
Burada yeşil bir şeyler var, bitkiler.
Burada dikenli bir şey var.
Burada deniz kestaneleri. Burada da çok güzel bir ahtapot var.
Çok çok tatlı.
Aa, göze bak.
Çok harika, evet, bakalım gözlerine falan.
Adı kraker mi?
Harika.
Ay gözlerine ne olmuş?
Çok güzel.
Turuncu.
Çok güzel de bir poz verdi.
Nefes aldığı yer Aybüke ya.
Birazdan vantuzlarını çekeriz.
Ha.
Oo, yüzüşünü de gördük. Çok güzel, evet.
Oo içine bak.
Alt tarafı komple vantuz. Mükemmel.
Ayağını uzattı baksana.
Evet, ayaklarını uzatmış incecik kıvrımlara kadar.
Babamın bacak. Bu da yengeç.
Evet, burada yengeçlerimiz var. Bunlar mavi yengeçler galiba.
Çok tatlılar ya.
Evet, çok güzeller maşallah. Evet, oo, burada da kral balığı, aslan balığı.
Kral balık. Oo, benim
Evet.
Ben buranın
burcumu taşıyorlar.
Bu balıklar ıstakozların düşmanı.
kralıyım diye bakıyor.
Istakozları yiyorlar.
Istakozlar daha güzel.
Evet. Burada da köpek balıklarımız yüzüyorlar. Karşıda güzel bir...
Köpek balığını buraya mı koymuşlar ama? Buraya bakın.
Evet, harika. Evet, denizde böyle. Yanınızda görseniz ne hissedersiniz? Geliyor. Mükemmel. Evet, burada değişik bir köpek balığı var. Küçük bir akvaryum. Balon balıkları. Tamam. Evet, güzel bir orfos. Harika. Tam dibimde de var. Yanında da köpek balığı. Köpek balıkları daha doğrusu geziyor. Evet, güzel bir karagöz merası daha buldum. Güzel kiloluk karagözler.
Tren var. Siz ne kadar
Çok tatlılar.
Baba şu an dalgıçlık yapabilirsin.
Yapıyoruz işte şu an. Dalmışız, bakıyoruz.
Hayır, atlık poz veriyor.
Evet.
Um monte atrás de você, filho. Tem um monte de peixe atrás de você, olha.
İleriye gideceğiz.
Ya.
Kucağıma gelmek ister misin? Severim balıkları. Dokunalım mı balıklara?
Ben vatoz istiyorum. Benimki geliyor. Baba bana buradan sonra vatoz peluş alır mısın? Sadece vatoz.
Tabii ki. Evet, sarpa sürümüz.
Tabii ki dedin. Wow.
Güle güle de arkadaşa. Bak gidiyor arkadaş. Güle güle.
Ben de biraz alışayım da sonra çekeriz.
Arkadaş gidiyor. Bay bay yap arkadaşa.
Harika bir mırmır ve sarpa sürüsü. Kefaller.
Baba bak, beni takip et.
Bakayım, evet, köpek balığı da var.
Bak nasıl çekmişim.
Çok güzel. Süpersin. <clears throat> Bulduğumuz hayvanlar burada yüzüyorlar. Evet, bizim kaplumbağamız burada. Zeynep'imiz orada. Evet. Bizim kaplumbağamız burada yüzüyor. Evet, Aybüke'min vatosu da burada. Evet, sarpa sürümüz akvaryum turuna devam ediyor. Biz de beraber geziyorlar. Arkasından da çıplak sürüsü. Evet, hayal adasında kendinize ait bir canlı yapıp onu yayınlayabiliyorsunuz. Evet, Zeynep'imizin deniz atı da yüzüyor. Zeynep'imizin kaplumbağası,
Bir de kalp de koydum. Kalp de koydum.
kalpli Zeynep, deniz atı yüzüyor.
Benim bir tane daha var.
Evet, burada güzel bir istavrit merası var. Maşallah, takoz istavritler sürü.
Dur bir.
Acaba bu akvaryuma da lüfer mi girmiş? Burada garibin birisinde kafada yara var. Çok güzel bir istavrit merası. Salın çaparilere. Güzel bir sarı bir yılan var. Sarı yılan, sarı çıyan. Güzel bir piton. Burada piranalar. Oo, güzel. Kırmızıyı yansıtıyor. Neden acaba?
Burada güzel bir yılan var. Pardon. Oho. Ne yapıyorsunuz?
Biri kum kazıyor.
Ha, kumu kazıyor.
Resmine geliyor senin. Videona geliyor. Bak birazdan
Gel poz ver, evet. Hey. Ne bakıyorsun sen? Yılan. Yılan.
Korktun mu?
Korkmadım.
Çok güzel.
Çünkü akvaryumun içinde.
Anne bunu camını açsana. Anne şuna baksana etrafa.
Hayır, uyuyor. Oh, bacağını da sarmış. Uyuyor.
Ne rahatsız ediyorsun insan?
Fotoğraf vermişler. Evet, çapalar. Maşallah.
Anne bunlar fok balıkla karışım mı?
Bunu anlamadım ben de.
Siyah.
Çok garipler.
Çok garip bir balık. Siyah. Beyaz balık siyah. Görüyor musun? Tamam başka.
<laughs> Çok akıllıymış. Beyni çok büyük.
Baksana.
Evet. Kocaman beyni var.
Rengi ne kadar güzel gördün mü?
Evet. Çok harika. Bunlar ne? Pirana mı? Oo, adam yer kız bunlar. Çok büyük. Aybikeciğim geç şöyle, büyüklüğü belli olsun. Yanına geç. Orada dur. Kocaman. Aybike yemesinler bunlar seni.
Oo, güzel bu turna mı?
Baba sen alttakine baktın mı?
Evet. Çok güzel bir turna.
Alttakinin güzelliğini gördün mü?
Mükemmel bir deri yapısı var. Burada da bir yayın var.
Bak bu pirinalar sağlıklı değiller.
Ne yayın?
Peygamber bunlar. Ne?
Piranın da
Atla suyu cüp yap. Benim boyum kadar da var. Cüp.
Kral burada.
Bizi yiyecek.
timsah yem oluyormuş.
Kral.
Çok büyük, öküz kadar ya.
Öküz kadar değil, timsah kadar.